Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Toyota Proace'yi incelemeye geldim. Ee, yeni çıkan bir ticari biliyorsunuz Toyota'nın ve e, çıkışıyla beraber bayağı dikkat çekti. Arkamda şöyle göstereyim. Full versiyonu bir beş yüz otuz beygir gücünde bir araç. sekiz ileri bir şanzımanı var. Ee, bu da e, biliyorsunuz Toyota'nın yakıt tüketimi çok düşük oluyor. Ee, ve bu araçta da sekiz ileri şanzıman olması ticari bir araçta yakıt tüketimini bayağı etkileyecektir. Passion X modelini inceleyeceğiz. Yani en full versiyonu ve şu anda fiyat bilgisi gerçekten bu araçlarla ilgili vermek istemiyorum ama iki yüz bin liradan başlıyor. Bu kurlardan dolayı da, yani dolar euro kurundan dolayı da fiyatlar şu sürekli değişkenlik gösteriyor. Hani yanlış bir bilgi, yanlış bir bilgilendirme de yapmak istemem bu yüzden ama iki yüz bin lira bandından başlıyor araçlar. Ee, o zaman incelemeye geçelim. Ama öncelikle eğer beni YouTube'da ilk kez görüyorsanız lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bu benim için çok önemli. Sizin desteklerinizle, sizin ilginiz ve alakanızla kanalımızı hep beraber daha da büyüteceğiz inşallah. Yorumlarda tabii hepinizin isteklerini okuyorum ama Instagram'dan yazabilirsiniz. Açıklama kısmında aşağıda Instagram adresim olacak. Proace'e geçiyoruz. Karşınızda yepyeni bir araç olan Toyota proace City. Aracın etrafında biraz gezelim. Farklılıklara bakalım. Bu araç çok yeni bir araç. Nasıl olmuş? Düşüncelerinizi, fikirlerinizi lütfen yazmayı unutmayın yorumlarda. Hepsini bekliyorum. Ön tasarımla başlamak istiyorum ben. Ee, teker teker geçelim. Biraz yağmur yağıyor. O yüzden dışarısını biraz hızlı anlatacağım. Ee, kusura bakmayın bunun için ama bayağı yağıyor çünkü. Ee, çok fazla ıslanmak istemiyorum. Ama sizleri de tabii ki bilgisiz bırakmak istemiyorum. Evet. Farlarımız halojen olarak geliyor. Herhangi bir şekilde L E D aydınlatması yok. Uzunlar ve kısalar halojen. Gündüz aydınlatmalarımız sadece şurada sarı şekilde yapılmış. Hani buna e, L E D aydınlatma gelebilirdi mesela. Bu krom detaylar L E D aydınlatma, L E D gündüz aydınlatmaları olsaydı güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Ön tarafta park sensörlerimiz mevcut. Hemen şuralarda görebiliyorsunuz. Sis farlarımız da halojen. Burada park sensörlerimiz var. Şurada sportif bir görüntü olmuş aslında şu, şu şekilde detaylar. Şurada bir piyano bilek detay kullanılmış. Bu araçta şerit takip sistemi, far, yağmur sensörleri mevcut.
Bu şekilde göstereyim. Dışarıdan hani bakılınca gayet yakışıklı duruyor araç aslında. Hani e, öyle şey bir yeni bir araç olmasına rağmen gayet e, şık bir tasarım var. Ön ızgarada da krom detaylar kullanılmış. Piyano bilekte gene burada var, görüyorsunuz. E, amblemimizin içi de hani siyah. E, bunun acaba hibrit modelleri gelir mi? Hibrit modellerde Toyota'larda biliyorsunuz şöyle bir mavi bir e, detay oluyor. Bu aracın da belki ileride hibriti çıkabilir. Bu araç bir beş yüz otuz beygir sekiz ileri şanzımana sahip. Arka tarafta ledlerimizi göstereceğim. Katlanır aynalarımız var. Arka aydınlatmalarımız halojen led değil ama hani led görünümlü bir halojen yapılmış. Michelin'le gelmiş proace iki yüz beş elli beş R on yedilerle gelmiş. Bunların orta ve full versiyonlarında çelik jant var ama başlangıç paketlerinde kapak olarak geliyor. Ön tarafta davlumbazda herhangi bir yalıtım malzemesi yok. Burada halojen bir sinyalimiz var. Arka tarafa gelelim. Arka tarafta yalıtım malzemesi yine yok. Şurada bir yakıt depomuz var. Burada AdBlue'umuz var. Aracımız dizel. Bagajımıza da bakalım mı? Kocaman bir bagaj karşılıyor bizi. Bakın. Lebi derya yani. Şu bakın, şuna bakar mısınız? Şu şekilde bunu katlayabiliyoruz. Hani litresini ben size hemen buraya yazıyorum ama buraya her şeyi koyarsınız arkadaşlar. Burada sarı halojen bir aydınlatmamız var. Onun dışında araçta herhangi bir şekilde stepne yok. Bakıyorum şurada bir cebimiz var. Şurada bir ayırmışlar. Yüklemede herhangi bir ağır malzemede, frende vesaire arkadaki yolculara bir hasar vermemesi için öyle bir panel koyuyorlar. Burada da bir ızgaramız var. Burada on iki volt bir girişimiz var. Burada bardaklık yapılmış. Arka tarafta <laughs> seyahat düşünülmüş galiba olursa diye. Burada bir bardaklığımız var. Elektrikli bagaj kapağımız yok. Buradan çekerek kapatabiliyorsunuz. Şöyle çekelim. Şimdi arkadaşlar Proace'yi buradan normalde bagaj kapağını açabiliyoruz. Şurada bir tane daha bölme var. Bununla da sadece camı açıp bakın direkt buradan hop geldim, eşyamı aldım ya da dışarıdan geldim. Hiç kocaman bir bagajı açmak istemiyorum. Pat koydum. Veyahut bagajı açabileceğim bir alan yok bende. Hemen bunu açıp eşyanızı koyuyorsunuz. Tekrardan kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde de bakın tam uyumlu yapılmış, birebir tamamen kapatıyor. Bu da güzel bir detay. Bunları S U V'larda görürdük biliyorsunuz. S U V araçlarda bu cam açılma olayı gayet güzel oluyor.
Artık içine geçelim yavaş yavaş. Yukarıda bakın kromlarım, krom bir detayımız var. Ya arabayı sanki S U V gibi yapmışlar ya. İçeriye geçelim. İçerideki malzeme kalitemize bir bakalım. Şimdi burada tamamen plastik bir malzeme kullanılmış. Ben e, ticari araçlarda, hani kullanımı belli hani araçlarda malzeme kalitesinin burada deri olmamasını anlayışlı karşılıyorum. Çünkü aracın kullanım amacı belli ama bizim ülkemizde tabii ticari araçlar çokça binek olarak da kullanılıyor, tercih ediliyor rahatlığından ve geniş ailesi olan insanlar için e, tabii ki bunun içinde deri yapılabilir. Buralarda plastik malzeme var. Burası yine plastik. Şurada bir farklı gri bir malzeme var. Bu krom kapı kolumuz var. Burada büyük bir gözümüz var. Herhangi bir halı kaplaması yok ama katlanır aynalarımız var ve araçta e, kör nokta uyarı sistemi var. Onun dışında klima kanallarımız burada. Burada bir bardaklık kullanılmış. Burada bu araçta bardaklığa önem verilmiş. Bagajdan sonra onu da anladım. Şurada güzel bir göğüsümüz var. Burada head-up display'imiz var. Oo. Şurada bir klasör koyabileceğimiz, kağıt koyabileceğimiz yer var. Ek Ekrana ve ses sistemine geleceğim birazdan. Burayı anlattıktan sonra. Elektronik park frenimiz burada mevcut. Ve sekiz ileri ayarlayabildiğimiz, bakın tık tık buradan pat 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 bu şekilde ayarlıyoruz. Bak, çok güzel olmuş ya. Bakalım. Oo, burada kocaman bir göz var. Bakın şöyle bir şey çıktı içinden, Proace City'nin broşürü ve içerisi hemen gösteriyorum. Benim kolumu falan çok rahat alıyor. Şurada bir halı kaplama var. İki tane kol dayama kullanılmış araçta. Bunlar da sürüş esnasında rahat olacaktır. Bunlar güzel. Şurada küçük bir detayımız daha var. Buraya ne koyarız bilmiyorum ama şurada gene gözümüz var. Burada herhangi bir şekilde telefon şarj edebildiğimiz bir sistem yok. Ondan sonra buraya gelelim. Burada büyük bir, bayağı elim içeri doğru gidiyor. Büyük bir e, torpidomuz var. Kapatalım. Buraya kalemlerimizi vesaire koyabiliriz. Ticari amaçlı kullanılan, kullanılırsa. Burada bir daha bir göz var. Bakın. Şu detay güzel olmuş torpidoda. Ama airbag'i nereye koydular acaba? Airbag'i nereye sakladılar? Belki şuraya saklamış olabilirler. Bilenleriniz varsa yazsın. Direksiyona gelelim. Direksiyonumuz tamamen deri kaplı. Altı biraz daha düz geliyor. Şurada piyano bilek bir detaylarımız var. Buradan sesli komut sistemlerimiz var. Herhangi bir hayalet ekranda yok. Buradaki e, silindir yerden Yakıt değerlerimiz vesaire, bunların hepsini buradan görebiliyoruz. Gayet net. Burası dijital göstergemiz. Şerit takip sistemimizin olduğu gösterge. Fren ve hızlanma, bu tamamen sizi ekonomiye yönlendiren bir şey. Öyle söyleyeyim. Gaza bastığınızda sizin gaz tepkilerinizi vesaire gösteriyor ve belirli çizgiyle sizi götürmek istiyor. O çizgiye uyarsanız aracı daha ekonomik kullanıyorsunuz. Burada şerit takip sistemimizi kapatıp açabileceğimiz bir düğme var. Burada da çocuk kilidimiz var arkası için. Far ayarımız ve burada da head-up display'imizin bakın direkt görüntüsü çıktı. Gayet güzel o ya. Ben seviyorum bunu. Çok güzel görünüyor. Buradan bakın tuşlarla hemen buradan yükseklik ayarı yapabiliyorum head-up display'imi. Pat pat yukarı aşağı indirebiliyorum. Burada kulakçıklarımız var, shifterlarımız. O da onlar da gayet kullanışlı olur. Bakalım buradan direkt radyoya erişim sağlayabiliyoruz. Buradan list, liste vesaire görebiliyoruz. Araçta hız sabitleyicimiz var. Burada görüyorsunuz limitörümüzü buradan ayarlayabiliyoruz. Hız sabitleyici olması güzel olmuş. Hemen buradaki ekrana bir gelelim. Büyük bir ekran karşılıyor bizi burada. İlgili ayarlara bakmak istiyorum. Park asistimiz, otomatik farlarımız vesaire, onları buradan görebiliyoruz. Yani ekran hissiyatı güzel. Çok e, aşırı kaliteli bir ekran değil ama hissiyatı güzel. Bir tık küçük bir gecikmesi var. Buraya navigasyon için telefonunuzu bağlayıp ayarlayabiliyoruz.
Beni son öpüşün.
Ses de gayet güzel. Kötü değil. Hani e, standart bir ses donanımı var. Hemen buraya gelelim. Burada Clear Air yani temiz hava tuşumuz var. Burada klimamızı yönlendireceğimiz yerler var. Cam rezistanslarımız burada. Buradan otomatik bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Ya şu manueli seviyorum ben klimada ya. Bu manuel tık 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 halledeceğim. Dokunmatik olmasın, boş ver. <laughs> Burada klimamızın fan ayarını yapabiliyoruz. Onun dışında burada bir eko modumuz var. Buradan basınca direkt eko moduna giriyor. Herhangi bir şekilde gösterge bana ama eko modda olup olmadığımı söylemedi. Sadece şu an yüz kilometre bir hız sınırlayıcım var. Onun dışında bir detay benim dikkatimi çekti. Şimdi üst tarafa bir gelelim. Burada sarı ışıklarımız var. Burada S O S tuşumuz var. Ve Şuraya bakar mısınız? Kocaman bir cam tavan. Ve sanki otobüslerde olur ya, ortada bir aydınlatma mevcut. Sanki bir ot-, hani otobüs edası var. Şurada kocaman bir aydınlatması var. <laughs> Bu da farklı olmuş açıkçası. Üst tarafta şöyle göstereyim, siz daha iyi göreceksiniz benden. Ee, bir şeyler koyabileceğimiz bir yer var. Burası da lambanın direkt üstü kalıyor. Burada sesli, e, konuşmamız için mikrofonumuz var. Aracın üst tarafı biraz daha eğlenceli. Işık vesaire yok. Burada ayna yok. Burada bir ayna var. Direkt ışıklarımızı görebiliyorsunuz. Şurada bir U S B girişimiz var. Type-C değil. Mesela kapattıktan sonra aracı da direkt head-up display'imiz aşağı doğru gidiyor. Yani güzel. Ben hani, e, ticari olmasına rağmen bayağı özellikleri var. Şurada bir krom detay, kapıdaki, e, gri detay burada gene kullanılmış. Bir de arkaya geçelim. Arkadaki rahatlığa bakalım. Arkası nasıl? Şimdi burada bir tane koltuk ısıtma düğmemiz de var. Sadece sürücü koltuğu için. Onun dışındaki ayarlamalarımız manuel. Şu an ben bir doksan iki boyundayım. Ee, koltuğumu ayarladım. Burada yükseklik ayarım da var. Bunlar manuel. Arkaya bir geçelim. Arkası nasıl? Evet. Şuradan kapımı da çekiyorum. Beni direkt bir perde karşılıyor. Bir de perdemi indirebilirim. Buradaki camlarım otomatik direkt iniyor. Şurada kapı kolum var. Ben bir doksan ikiyim. Arka taraf çok dik. Aşırı dik. Şurada bir, hani nasıl desem, çocuk, abi çocuklu aileler için bardaklık. Buraya da malzemelerini koyabileceği bir yer var. Burada şu şekilde oturuyorum. iki üç parmak var. Şu da biraz beni kısıtlıyor. Tabii benim boyum anormal. Şurada klima ayarlarımız var. Klima kanallarımız burada. Aşağıda gene bir U S B girişimiz var. Buraya gelelim. Koltuklarımız, hani görüyor musunuz bilmiyorum ama çok dik. Hani yanal destekleri vesaire var. Koltukların şekli güzel ama hani arkadaki şu alandan dolayı biraz dik konumlanmış. Ee, uzun bir yolculukta biraz sıkıntı çekebilirim. Kısa mesafelerde hiçbir problem yok. Evet, kapımızı da açıyoruz ama ağır. Hani rayları biraz da sonradan bir ayarlama yapılabilirse daha güzel olur diye düşünüyorum. Toyota Proace'den anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, elimden geldiğince size bütün detaylarını anlatmaya çalıştım. Anahtarını göstereyim. Şöyle anahtarsız çalıştırma için Bir anahtarımız var şöyle şık, güzel, farlarımızı şöyle yakabildiğimiz. Bu özelliği ben her araçta beklerim. Gayet güzel bir özellik. Şık da bir tasarım var. Şöyle kilitleyelim. Aynalarımızı da kapattı. Bu tarz ticari araçların incelemeleri devam edecek. İstek ve görüşlerinizi, araçla ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. O isteklere göre ben çekimlerimi gerçekleştirmeye çalışıyorum. Sizlerin istekleri doğrultusunda. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.